Ailenize, hepinize hep onlarla hep konuşursanız onlara da hep selamlarımı söyleyin. Hayırlı günler hepsi geliyor, geçiyor, görüyorsunuz. İnşallah hayırlısıyla gayet güzel askerliğinizi de tamamlarsınız. Tekrar hepinize başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Evet, sağ olun. Sizlere bayramlaştık değil mi? Olur mu? Son!
Hayırlı bayramlar efendim.
Hadi bakalım. Sizinle bayramımızı tebrik ediyorum. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Sağ olun, hadi bakalım.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
İyi nöbetler hepinize.
Sağ olun.
Hadi bakalım. Hadi iyi bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Tamam, sağ ol canım. Hadi. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Sağ ol. Hep bayramınız mübarek olsun. Hep selam. Eve herkese hep selam söyle. Hadi bakalım. Sağ ol. Ya bakalım, sen bakalım. Hadi bakalım. Bayram mübarek olsun. Sağ ol. Hadi bakalım. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bu bayram biraz daha böyle sakin yaptık. Öyle değil mi?
Evet.
Allah kabul etsin. Otur, otur. Allah senesine de hayırlı yetiştirsin herkesi, hepimizi. Sağlık, sıhhat içerisinde tüm memleketi. Evlerinize hep selam söylersiniz. Evde olanlar eve, diğerleri annesine, babasına, neyse bütün çocuklara hepinizin hep bayramını tebrik ediyorum. Tekrar hayırlı bayramlar olsun inşallah. Önümüzde bir bayram daha var. O da pazartesi günü, değil mi? İki bayram da böylelikle beraber olmuş oldu. İkisini bir yaşayacağız. Hadi bakalım. Hepinize hayırlı günler. Hep beraber. Sağ olun. Hadi afiyet olsun. Hiç oturun, oturun.